Merhaba sevgili arkadaşlar. Haftalık tarot yorumlarımız başlıyor. Evet, ilk burcumuz sevgili Koç burcuyla haftalık tarot bakımlarımıza başlıyoruz. Ben kartlarımı karıştırmışım ama yine hemen şöyle bir karıştırdık. Zaten hazırdı kartlar. Evet. Sevgili Koç burcu için kartlarımızı çekebiliriz. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ediyorum. Şuradan bir kart çekelim. Buradan bir de buradan çekelim. Evet. Evet, sevgili Koç burcu için kartlarımıza şöyle baktığımızda kupa kraliçemiz var. Kupa altınımız var, arabamız var, tılsım onlumuz, tılsım kraliçemiz, kule kartımız ve yine tılsım dörtlümüz var. Kartlarımızda kupa kraliçesi, tılsım kraliçesi, yani kupa kraliçesi özellikle duygusal anlamda size destek verecek bir bayan var. Yaşadığınız belki olumlu, olumsuz duygularla ilgili paylaşım yapabileceğiniz veya konuşabileceğiniz bir kişi var, bir bayan var. Bu eşiniz, işte partneriniz, anneniz, kız kardeşiniz veya arkadaşınız olabilir. Onunla bir duygu paylaşımı, bir sıkıntınızın paylaşımını yapabilirsiniz. Ve bu kişi zaten size çok destek veren kişi, her zaman yanınızda olacağını gösteren, bildiren bir kişi. Geçmişe duyulan bir özlem var. Duygusal anlamda belki bir birlikteliğiniz vardı. Onunla ilgili yani bir ayrılık söz konusu oldu veya ayrıldınız. Onunla ilgili bir geçmişte yaşanan şeyleri bazen aklınıza geliyor ya da onunla ilgili bir düşünceleriniz var ya da bir hediye alabilirsiniz eşinizden, partnerinizden bir hediye alabilirsiniz ya da araba kartımız karar vereceğiniz konularda iki seçenek çıkacak karşınıza ve siz bu sizin için hangisi doğruysa, hangisi sizin için daha yararlıysa bunun seçimini yapacaksınız ve bunda da başarılı olacaksınız. Yani araba kartı bir otoritedir. Sizin otoritenizi gösterir, sizin yapınızı ve alacağınız kararlardaki önemi, etkileşimi gösterir. Tılsım kartımız ailede, yine tılsım onlumuz ailede güzel bir gelişme var. Yani iyi anlamda işte evlilik, düğün veya bir ev alma, yani olumlu bir gelişmeyi gösteren, parasal anlamda da rahatlığı, maddi anlamda da rahatlığı gösteren, rahatlayacağınızı gösteren bir kartımız var. Tılsım Kraliçesi yine maddi anlamda size destek veren, destek verecek olan bir bayan var. Onun desteğini hissedeceksiniz. Ondan belki bir yardım isteyeceksiniz. Belki görüşmeleriniz olacak. İş yerinizden İş yeriyle bağlantılı bir şey olabilir. Belki üst yönetimde bir bayan var. Onun desteğini alacaksınız. Onunla birlikte belki maaşınızda artış ya da terfiniz söz konusu olabilir ama bu hafta sanki böyle bir değişim, bir yenilik olacak. Bir hayatınızda bir değişiklik olacak. Ani bir değişiklik olacak. Yani beklemediğiniz bir şekilde. Kule kartı ani bir hareketi gösterir. Yani ani bir değişiklik olabilir bu. Aile, iş hayatı ya da kendi şeyinizle ilgili, aile hayatınızla ilgili bir değişim söz konusu olabilir. Bir yenilik olabilir. Hayatınızda ani bir değişiklik veya ani bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yine tılsım dörtlümüzde de maddi anlamda özellikle iş konusunda bir çalıştığınızın veya verdiğiniz emeğin karşılığını almak anlamında maddi anlamda sahipleneceğiniz bazı durumlar veya karşınıza çıkacak olan fırsatlar gerçekleşebilir. Şöyle bir kartlarımıza baktığımızdan sonra bir değerlendirme hani yapmak istersek şayet biraz dediğim gibi hani bu araba kartımızda birazcık hani böyle yapmak istediğiniz şeylerde sanki böyle bir meydan okuma, hani böyle birazcık daha öne çıkma, aceleci veya telaşlı tavırlarınız, hızlı tavırlarınız, yapmak istediğiniz bazı şeyler var. Yani hayatınızda işiniz olsun veya eğitim hayatınızda olabilir, aile hayatınızda olabilir. Bununla ilgili yapmak istediğiniz bazı durumlar var. Bazı tasarladığınız konular var ve bu konularla ilgili çok aceleci olacaksınız belki. Karar verme aşamasında olacaksınız. Birazcık bu konulara yani aceleci olduğunuz için hakim olmak anlamında birazcık zorluk çekebilirsiniz. Ama kontrolün de sizde olması sizi rahatlatıyor. Eğer kontrol sizde değilse bu sefer rahatsızlık ve huzursuzluk duyuyorsunuz. Huzursuzlanıyorsunuz. Bu yüzden sıkıntı yapıyor sizde. Kule kartımız yine sizin karşılaşacağınız değişik olaylarla karşılaşabilirsiniz dedim ya, ani ani olaylar, ani değişikliği, ani değişiklikler, tuhaf tesadüfler, yani değişik değişik hiç ummadığınız şeyler belki çıkabilir karşınıza. Bu durumlarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Biraz hassaslaşacaksınız, biraz titizleneceksiniz ama ailede güzel şeyler var. Yani güzel gelişmeleri gösteren sürpriz kararlar, sürpriz gelişmeler, belki düğün, evlilik veya yeni bir birliktelik ve bu yeni birliktelikle birlikte güzel gelişmelerin de olduğunu gösteren kartlarımız var. Ama sanki sizin bu hafta böyle birazcık o üstünüzdeki ağırlığın, üstünüzdeki rehavetin çöktüğünü ve birazcık daha böyle kendinize geldiğinizi, birazcık daha ayaklandığınızı ve daha kararlı olduğunuzu gösteren kartımız var.
Maddi anlamda da yani farklı gelir kapıları düşünebilirsiniz. Yani farklı işinizin dışında farklı şeyler yapabilirsiniz ve bunlarla ilgili de iş bağlantıları gerçekleştirebilirsiniz. Yani bakın tılsım kartımız da fazla bu hafta sizin için ve hani iş bağlantıları gerçekleşebilir ya da iş teklifi alabilirsiniz. Düşündüğünüz veya yaptığınız kendi işinizdir ve bunun dışında başka bir bağlantı yapmak istiyorsunuz. Başka bir işe yönelmek istiyorsunuz. Onunla ilgili de bir durum karşınıza çıkabilir. Eğer ilişkinizde bir kopma noktasına, yani kopma noktasına gelinmişse ve bunlar da duygusal gerginlikler yaşadınız. Belki hani kıskançlıklar oldu aranızda ama bunu düzeltmeye çalışacaksınız. Yani karşı taraf özellikle sizinle bu konu hakkında konuşmak isteyebilir, görüşmek isteyebilir. Yani yaşamış olduğunuz gerginlikleri bir toparlamaya çalışıyorsunuz. Birazcık belki siz, kendisini affettirmek için size gelebilir, bir hediye alabilir veya asla bağışlamam dediğiniz bir kişi olabilir karşınızdaki. Biraz yumuşayabilirsiniz hani bu anlamda. Hani kesinlikle işte kabul etmiyorum veya işte görüşmek istemiyorum, konuşmak istemiyorum, asla bağışlamam dediğiniz kişiye karşı duygularınız da birazcık yumuşayabilir. Belki iş hani böyle karşınıza bir iş teklifi de gelebilir ani bir şekilde, hızlı bir şekilde, hiç beklemediğiniz ya da iş arıyorsunuzdur. Artık umudunuz kırılmıştır ve karşınıza bir iş teklifi gelebilir, bir iş bulabilirsiniz. Bu anlamda da güzel fırsatlar çıkabilir karşınıza bence sevgili koçların. Çünkü zaten tılsım kartlarımız hep böyle maddi anlamda da olumlu gelişmeleri gösteriyor. Bu anlamda da güzel karşınıza ve burada da karar vereceksiniz. Hani karar verme aşamasında birazcık zorluk çekebilirsiniz ama net olarak bir sonuca ulaşacaksınız. Çevrenizdeki insanları da belki nasıl değiştiğini fark edebilirsiniz. Veya çevrenizde görmediğiniz, aslında çevrenizde olan ama fark edemediğiniz kişileri fark edebilirsiniz. Belki duygusal anlamda da olabilir bu. O etrafınızdadır, çevrenizdedir ama siz onu belki fark etmiyorsunuz. Onunla da ilgili bir konu gündeme gelebilir. Onu fark edebilirsiniz açıkçası. Kupa Kraliçesi'nde sanki bir sırrınız olabilir veya kimseyle paylaşmadığınız bir durumunuz, bir konunuz var ve bununla ilgili de birileriyle bir konuşmak isteyebilirsiniz ya da birisiyle paylaşmak istiyor olabilirsiniz. Uzun zamandır görüşmediğiniz bir kişi olabilir. Görüşemediğiniz, konuşamadığınız ve onunla bu konuyu belki anlatmanız, belki paylaşmanız size de iyi gelecektir. Ama hani Konuşmasam, konuşsam mı, konuşmasam mı gibi böyle kendi içinizde yaşadığınız bazı duygusal iniş çıkışlarınız da var. Ama hani paylaştığınızda da belki daha bir sizin için iyi olacak. Anlatmanız, görüşmeniz, konuşmanız sizin anlamında da daha bir rahatlamanız, duygusal anlamda birazcık daha bir huzura kavuşabilirsiniz. Dediğim gibi bu sizin eşiniz, partneriniz ya da iş yerinizden üst yönetimi olan bir anneniz olabilir veya diyeyim üst yönetimi olan bir kişi olabilir ve onun bir desteğini alacaksınız. Bakın onunla konuşmanız olacak ve yaşadığınız sıkıntıyı anlattığınızda, problemlerinizi anlattığınızda size destek verecek. Ya da görmüş olduğu sorunlu bir durumu atlatmanız için size yardım edecek. Hani maddi anlamda da rahatlayacağınızı gösteren kartlarımız var ve karar verme aşamasında olduğunuz bazı konuların da kararını vereceğinizi gösteriyor. Yoğun bir hafta geçebilir. Yoğun ve ani değişikliklerin olabileceği bir hafta. O anlamda da karşılaştığınız konularda veya ani karşılaşacağınız konularda da soğukkanlı olmanız lazım ve ona göre kararlarınızı vermeniz gerekiyor. Evet, sevgili Koç burcunun kartlarını elimden geldiğince yorumlamaya çalıştım. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bu arada kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkürler.